Arkadaşlar hepinize merhaba. Yanımda var Gökhan. Arkadaşlar bu parkuru yanımdaki arkadaşım yaptı.
Arkadaşlar durun. Yiğit Efe başlama bir parkur. Arkadaşlar ben Yiğit Efe'ye parkur yaptım ve o bugün bu parkur yapacak. Arkadaşlar bence yapamayacak. Baş... Oha! Lan ya lavda durdun ölmedin.
Ne?
Lavda az önce durdun ölmedin.
Lan çok az kaldı.
Oğlum da oho parkur daha yukarıda.
Uy düşüyordu.
Uy güzel güzel parkur yapıyor. Oo.
Heh.
Şimdi merdivenden yukarı çık.
Tuzak yoktu. Lan!
<laughs>
Oh lan yanıyor. Lan ya yine yapacağım ya.
Şimdi bir, bir an oynayabilir miyim? Bir kere ben denemek istiyorum.
Bir kere ben oynayayım. Şu merdiveni geçene kadar oynayacağım.
<laughs>
Arkadaşlar Gökhan aynısını hep yanıyorum çünkü.
Evet.
Değil mi Gökhan?
Şu yat, şu yatağı al. Yeter şu yatağı al. Gece oldu belki yatarsın parkurda. Ben şimdi. Yiğit Efe. Parkur böyle yapılır. Lan! Tekrar yapacağım.
Düşüyoruz.
Hep düşüyoruz evet.
Çok zor yaktı.
Aslında bu kolay. Ha, şu an yapıyorum. Şu an ben oynuyorum arkadaşlar.
Yok arkadaşlar yalan söylüyor, ben oynuyorum.
Lan! Yalan söyleme lan.
Ben, ben oynuyorum, ben oynuyorum. Arkadaşlar sıra bende.
Al sen oyna lan. Oyna. Ne yapıyorsun?
Yandım ya.
Sen de sürekli düşüyorsun oğlum.
Lan ne yapayım, çok zor.
Bak sürekli lava yürüyorsun sen.
Lan yana gidiyor, ben ne yapabilirim?
Karakterin ya.
Aa!
O sen sürekli lava çekiyor.
Lan bu sefer de oynamayacağım lan.
Allah!
<gasps> Lan yanıyordum.
Gel gel şuraya geçip ya. Gel gel. İyi.
Geçtim be. Oh merdivenlere kadar geldim.
Hadi bakayım bakayım. Aa.
Oha lan.
Aa, daha burası var. Hadi. Hadi bakalım. Şu arkadaşlar ben oynamıyorum. Gerçekten yeni defa oynuyor ve düştü.
Burası çok zor.
Ver şunu bana. Ver şimdi.
Arkadaşlar ama e, oraya düşürdüm artık düşmüyorum.
Aa, bak nasıl yapıyorum. <laughs> Bak bu sayılmıyor, bu sayılmıyor, tamam mı? Bak şimdi nasıl yapıyorum.
Arkadaşlar hep düşüp duruyoruz ya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Buraya ben geçtim.
Allah lan. Lan! Ay düşürdüm. Lan yavaş. Karakter ne biçim merdivenden çıkıyorsun sen? Hop.
Arkadaşlar beni geçemedi.
Son. Son. Ben bu sefer yapacağım.
Arkadaşlar yapamazsa abonelikten silin.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yani gökkuşu. Ne yaptım arkadaşlar, bir de benden çıkıp çıkmayın.
Yedi. Çıkıyoruz merdivenden.
Ben buraya geçtim ha. Ben buraya yandım.
Aa! Ay.
Üçüncüde yandım ben.
Ay, iki.
Bunlar. Burada yandım işte.
Baş, bak ben şimdi şu merdiveni oraya gideceğim, tamam mı?
Ben burası çok soğudu.
<clears throat> Oğlum çok kolaymış. Evet, parkur yapmaya devam işte bu. Şu an rekor bende Yiğit Efe.
Ben de. Oha çok uzun.
Ana bak o kadar da değil. Yavaş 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 karakter karakter sakin. Lan!
Bir de düşüyorum buradan. Ne yaparsın?
Ay! Düşürdüm bak gerçekten de. Ben de şuraya atlayamayacağım. Hoppa. Ben
Arkadaşlar Gökhan beceremedi.
Oğlum becerdim ta şuradan bak nereden nereye geldim. Arkadaşlar bana kendi yaptığım parkuru oynuyorum şu an.
Nereden?
Kendi yaptım.
Ben oynayayım mı?
Hayır dur, ben yanınca sen oynayacağım. Hop. Lan yarıştan menüden çıktım.
Ver ben de.
Lan dur. Yarışta şeye geldim.
Niye çıktı?
Şu an Yiğit Efe aldı. Az önce ben düştüm ve yarışta oyundan çıktım lan. <laughs> Şimdi Yiğit Efe oynuyor. Yiğit Efe bu oyuna kaç like gelsin sence?
Arkadaşlar ben bunu beş.
beş.
İyi değil la. Güzel la.
Evet güzel. beş diyebilir.
Merdivene geldim.
Aaaa düştü.
Aaaa düştü. Arkadaşlar bu olmasaydı bu değil.
Arkadaşlar yorumlara, arkadaşlar yorumlara no Yiğit Efe yapmayacağız mı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar yine öldüm ya.
Yani arkadaşlar arkadaşlar yorumlar no Yiğit yani no Yiğit, noob Yiğit yapın yani.
Az önce ne güzel oynuyordum ya.
Noob ya. Pardon ama yani hep ölüyorsun yani.
Arkadaşlar sen de ölüyordun.
Oğlum ben en azından e tamam ya boş ver ne yapayım.
La lan hep yanıyorum ya.
Ya ama sen hep geliyorsun ya.
La taştan yapmışsın. İkili, ikili yapmadım burayı.
Ne?
İkili.
Ne ne ya?
Aa, düştüm.
Oğlum ben
Lan, lan merdivene çıkamıyorum. Lan bu sefer hızlı gideceğim ha. Dur. Oh, hızlı gideceğim. Arkadaşlar hızlı gittiğim için bir tanesini yapacağım.
Arkadaşlar. Yiğit Efe! Bana bak! Bana bak!
Arkadaşlar hep ölüyorum ya.
Ama sen de hep ölüyorsun ya.
Arkadaşlar başka yerde doğdum. Parkur kaybettim.
Oğlum sürekli yanıyor.
Parkuru kaybettim.
Oha parkur daha çok. Oğlum.
Lan çok zor.
Ölüyor.
Ben ustasıyım ama bu kadar da değil. Bu zor.
Ver bana. Ver, ver bana. Bir verir misin bana?
Dur. Bu son lan, bu son.
Yine yapamayacağım.
Arkadaşlar tam bu, bu sefer geçeceğim. Az önce gerçek oynamıyordum. Bu sefer de gerçek oynamayacağım. Gerçek oynamıyorum çünkü.
Oğlum sürekli yanıyor lan.
Ya oynamıyorum gerçek. Oynasam geçerim.
Oyna lan. Adam sana oyna.
Tamam oynuyorum. Oynuyorum.
Evet yine ölecek.
Ah.
<laughs> Oğlum. Sen Minecraft'ı bilmiyorum. Oğlum eşit yazın. Eşitler değil arkadaşlar. Benim arkadaşıma eşit demeyin. Yiğit Efe bir verir misin bana?
Ah, arkadaşlar Gökhan oynuyor lan, hep beceremiyorum. Hep yanıyorum arkadaşlar.
Aha akşam olmuş ya. Ya Yiğit Efe dur bekle. Evet arkadaşlar. Yiğit Efe bir, bir türlü yapamıyor. Bir türlü yapamıyor. Artık ben bıktım ve onu buradan başlattım diyor. Şu taşları at. Bu yatak dursun tamam mı? Ya bu yatak lazım. Al Yiğit Efe. Bir ben oynayayım mı bak?
Arkadaşlar.
Ben şuraya kadar gideceğim.
Tamam düşer. Hayır ben ben oynayayım, düşmezsem sana veririm. Düşersem de zaten burada olacağım.
Burada doğmayacağım. Yine aşağıda doğacağım. Ben seni buraya getireceğim yine.
Yok. Tamam oynayayım, ver bir kere. Arkadaşlar ben oynuyorum sıra değil mi Gökhan?
Bak direkt düşecek arkadaşlar. İyi sevdim direkt düşecek. Direkt. Bak düşüyordun. Merdiven ben şimdi.
Oynuyor.
Güzel.
<gasps> Arkadaşlar Gökhan oynasın ya. Şaka.
Ay bu nasıl bir gün? Evet farkındayım. Çok çirkin günüm. Çok saçma günüm. Ya.
Arkadaşlar ben bu akşam Gökhan'a parkur yapacağım. Çok güzel bir parkur yapacağım. Bakalım becerebilecek mi?
Aa, yanıyorum yanıyorum. Su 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 su. su. Oh. Oo son anda.
Arkadaşlar ben eve git.
Yarım kalbim varmış.
Arkadaşlar eve gidince Gökhan'a parkur yapacağım. Geçebilecek mi bakalım. Ben de oynayacağım parkuru.
Ya iyi tabi. Hep aynı yani. Şimdi farkında mısın?
Çıkacağım.
Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım. Bakın. Nasıl oynayacağım iyi bakın. Akşam olacak. Şurada akşam olsa bekledim. Şurada yatayım ki Yiğit Efe artık burada doğsun.
Uyuyabiliyor, uyuyabiliyorsun diye.
Şu an uyuyamıyorum çünkü. Arkadaşlar akşam olmasını bekleyelim biz Yiğit Efe'yle. Ya bir türlü akşam olmadı, sıkıldım ben ya.
Ya devam et işte be.
Hayır ya, akşam olsa şurada, şurada yat. Ee, sonra artık buradan doğasın yani. Allah niye taş atıyor? Kafama geliyor da. Bak niye?
Ne sen ne yapıyorsun?
Evet bu da bir daha akşam olmadı ya. İyi o zaman ben gidiyorum.
Arkadaşlar Gökhan'ın kafasına taş atıyorum. Attım.
Ben gidiyorum o zaman.
Tamam. Başlattın mı?
Yavaştan ben bir gidiyorum. Evet şu an video başladı. Oho senin dünyada haberin bile yok. Hop. Bakın bakın. Hop.
Yukarıda sandık var arkadaşlar. Onun ne sandığı?
Evet şurada eğlenelim. Şöyle geçelim. Sen burada kesin böyle eğlenecek var ya.
Bak şöyle geçelim. Kendi yaptığım parkurumu oynuyorum yani, çok mu güzel?
Sen ya. Arkadaşlar alışmış çünkü.
Yani alışması kardeşim. Ben bu parkuru daha yapmadım bile. Bak düşündüm. Buradan çıkacaktı Yiğit Efe ama yapamadı.
Yukarıda elmasdaymış.
Hoppa.
Yukarı niye elmasdaymış?
Bak Yiğit Efe bak. Bak. Hani yapamıyordum. Ay düşürdüm. Yamuk gittim yaşlı. Ana. Burada bir parkur hatası var. Oğlum buraya ben blok koymuştum. Hani blok? Aman. Easy easy easy. Şimdi bakın nasıl gidiyor. Bak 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 bak. Bak hop geliyor. Şampiyon. İşte düşürdüm. Evet, şimdi bir tabi buradan buradan geçen şu aralardan düşebiliyordum. Ben sana tuzak yapmıştım burada.
Ver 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 Gökhan ver, ben çıkacağım sonra.
Aaaa! Sanki yapabileceğim. En başta.
Aşağı atla. En baştayım değil mi? Tamam. Ya Gökhan gülme ya.
<laughs>
Benim dikkatimi bozuyor.
Oğlum.
Gökhan. <laughs> Bak Gökhan gülme. Gökhan gülme. Ya Gökhan gülme lan, gülme. Arkadaşlar Gökhan güldüğü için güldürüyor beni.
Ay.
Gülme.
Tamam bilmiyorum bilmiyorum.
Gülme. <laughs> Gökhan gülme ya.
Ben düşünüyorum oğlum, bu ne ya?
Ya Gökhan gülme. Onun kertenkele.
Oh, oh. O zaman bir videonun sonuna gelin bence. Video izliyor.
Agır ölüyor.
Yine mi bir ver. Bir ver.
İki dakika dur video.
Nereden doğdu?
Arkadaşlar anca başladı. Gökhan gülme.
<laughs> Yine mi video izliyor oğlum? Ölünce bitiyor.
Ne?
Aşağı düşersen, aşağı düşersen video bitiyor. <laughs>
Burada in.
Oğlum video izliyor, farkında mısın? Aman. Aman be, boş ver.
Buradan nasıl geçeceğim biliyor musun?
Nasıl?
Böyle.
Aa, sonrası.
Sucuklu yumurta.
Şu yumurta mı? Tövbe.
Buradan da şuraya doğru zıpla.
<laughs> Kesin yanacak şimdi. Arkadaşlar iyi seyredin, iyi seyredin. Kollarınızı alın veya sularınızı. Böyle patlamış mısırlarınızı alın şimdi. Düşecek. İyi bakın. Abi ben de göreyim. İyi.
<laughs> Ya gel la şurada gel gel.
Abi.
Ay düşüyorduk.
Arkadaşlar düşüyordum da az önce. Gökhan'ın yüzünden.
Ya benim de suçum var. Lan otur şuraya video izliyor Allah Allah.
Düşüyordu. Allah.
Video kaç dakika?
Lan bağırma.
on iki dakika olmuş. Yiğit bence videoyu bitir.
Ne?
Oğlum video yüklenmez yoksa. Buradan geçe, geçemezsin artık, sen Minecraft'ta oynama bence Yiğit. Yiğit video izliyor diyorum sana.
Ne?
Video izliyor.
Buradan zıplayayım mı?
Evet. Oha! Neyse arkadaşlar, hoşçakalın.
Bye bye.